Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kitabımı okumaya devam edeceğim.
Evet, hangi kitabın Kerem? Göster bakalım arkadaşlara. Evet, dil çevirmece, sayışmaca, tekerleme.
Sayışmaca, tekerleme.
Dil çevirmeceyi okumuştum.
Evet.
Şimdi sayışmacada sıra.
Evet.
Evet.
Başlıyorum.
Hadi bakalım. Başla bakalım. Görelim nasıl okuyacaksın.
Ama kolay da değil. Ben zor ok- okuyorum bu dil çevirmeceyi.
O,
Evet.
Bayağı zorladı beni.
o, i, o, iğne min.
Dur. Şöyle göster. Ben ben de çekeyim. Hı.
O, iğne mine, ucu düğme, filfil inci, kuş dilinci, horoz öttü, tavuk tepti, bülbül kısa, selam etti, selamla, dua etti, alçık balçık, sana dedim sen çık.
<laughs> Kerem.
<laughs> Ne güzelmiş bu Kerem.
İncilerim döküldü, toplayamadım, küçük hanım geldi, saklayamadım. Ikırcık, mıkırcık, kız saçların kıvırcık, sana dedim sen çık.
<laughs>
O Ayşe hanımın keçileri kişne kişne kişniyor, arpa saman istiyor, arpa saman yok. Kilimci de çok kilimci, kilim dokur, içinde bülbül şakır o bülbül. Benim olsa biri ay, biri yıldız, biri oğlan, biri kız, allı ballı kiraz, bana gel biraz. Kiraz vakti geçti, eşim seni seçti, oyunun başı, şu çeşmeden su taşı, çeşmenin dibi delik, bana geldi ebelik.
Aferin Kerem.
Aferin abi.
O kadar uzun şeyi tek nefeste okuyor.
Evet.
O iğneye battı, canımı yaktı, tombul kuş, arabaya koş, İstanbul'un şekeri, hap hop altın top, bundan başka oyun yok.
Aferin.
İğne batmış adama.
Ebe ebe nerede, su doldurdu derede, dere boyu çalılık, şu ebe ne ağırlık, ebe suya dalamaz, arasa da bulamaz, enemene dostum, ben sana küstüm, armudu kestim, tavana astım, tap dedi düştü, kargalar uçtu, annem yoğurt getirdi, kedi burnunu batırdı, o kediye ne yapmalı, minareden atmalı, minarede bir kuş var, kanadında gümüş var, eniştemin cebinde türlü türlü yemiş var, hop çikolata piyasaya, hop çikolata piyasaya.
<laughs>
O iğne ipliktir be iplikçilik çubuk sen çık.
Biz oynarken sayıyorduk böyle sayışmaları. Dışarıda oyun oynadığımızda.
Evet. Ebeyi belirlemek için sayıyorduk.
Evet.
<coughs> Ene mene dosi, dosi safran bosi, anasının kuzusu, rengi rengi dengi dengi, ota ota of, linge linge lof, saya saya sof, tren geldi pof pof.
<laughs> Evet.
Heh, sıra burası tekerleme.
Bitti. Tekerlemelere geçtik. Tamam, yeter bu kadar. Sayışmacaları bence gayet güzel okudun Kerem.
Evet.
<laughs> Tebrik ederim.
Evet, başarılı anneciğim, tebrik ediyorum.
Evet.
Yeni okumayı öğrenen bir çocuk için bence gayet iyi.
Evet.
Aslında yeni de öğrenmedim ki.
Hayır ama önceden biliyordun ama o kadar hızlı okuyamıyordun.
Ee, evet.
Evet.
Şimdi daha da ilerlettin ama.
Yavaş yavaş okuyorum.
Evet. Birinci sınıfa giden çocuklarda okumayı yeni öğrendiklerinde kelimeleri atlayabiliyorlar.
Hep böyle dura dura okuyabiliyorlar.
Evet, dura dura okuyorlar. Bunu hızlandırmak için, yutmamaları için kelimeleri bu şekilde
Bu şekilde.
Ger gerçi be, ger gerçi gerçi ben okumayı da e, Furpa'da öğrendim ama
böyle tekerleme, saymaca, dil çevirmece gibi.
<laughs>
<laughs> Evet.
yani
Furpa dediği neresi? Market. E, markette öğrendik herhalde.
evet,
<laughs> Evet.
okumayı
Yani markette öğrendi demeyelim daha doğrusu.
Yani oradaki ürünleri sora sora, evet bize sora sora
Etiketlerini okuyarak.
okuyorum.
okuya okuya öğrendi.
Hmm, öğrendim.
Evet.
Aa, ana sınıfında öğrendim neredeyse okumayı.
Evet. Tamam bakalım. Hadi arkadaşlarımıza veda edelim.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.